Grand jete yaparken dikkat edilmesi gereken hareketler, hususlar ve grand jete yapmak için yapılacak olan çalışmalar nelerdir? Şimdi ilk olarak bir önceki çektiğim videoda gösterdiği hip rotation, yani kalça dönüklüğü hareketlerinin yanı sıra bir de bacaklarımızı nasıl iyi şekilde hazırlarız isimli bir video çekiyorum şu anda.
Orada. Yok.
Ne yapacağım? Bu şekilde bir adet terabant alıyorum. Bunu ayağıma bağlıyorum. Sonra ayağımla üzerine basıyorum. Ba- basıyorum. Ya ben konuşamıyorum. Neyse evet. Ayağımın üstüne bastıktan sonra öbür bacağımı bu şekilde yapıp kaldırıp çekiyorum. Çekiyorum, çekiyorum. Dönüyorum. Yani tam grand jete pozisyonuma geliyorum. Lastiğin üstüne basıp bu şekilde çekiyorum. Sürekli.
Ben gözükmüyor bir şey.
Ve pliye yapıyorum.
Şimdi
Ve atıyorum. Ve pliye yapıyorum.
şey mi var?
Atıyorum. Ve pliye yapıyorum.
Ama evet, normal.
Atıyorum ve pliye yapıyorum.
Sonra acımaması için bu saracak.
Atıyorum. Şimdi ikisi beraber. Pliye at.
Çünkü büyük yapacak.
Pliye at.
O yüzden şimdi
Pliye at. Pliye at. Pliye at. Ve kaldırıyorum, indiriyorum. Kaldırıyorum, indiriyorum. Kaldırıyorum, indiriyorum. Kaldırıyorum, indiriyorum.
Ya benim isimler aklımda değil.
Sonra beşinci pozisyon yapıyorum ayaklarımı. Şu şekilde. Ve buradan bir ve bir ve bir ve bir ve bir ve bir yapıyorum. Bir bacağımı kaldırıyorum ve bir ve bir ve bir ve bir ve bir diye çalışıyorum.
Zor değil mi ama? Çok zor. Aa, ben, ben artık zorlanıyorum. Önce şey, ben aynı anda kalkınca mesela şuna bakayım da aynen fark ediyorum.
Ardından ve bir ve bir ve bir ve bir.
O yüzden şimdi ben böyle aynen.
Sonra şase ve bir, iki, üç, dört. Sürekli bir şekilde şase yapıyorum.
Evet,
Bir, iki, üç, dört. Şase, şase, hop yapıyorum. Yani bir, iki, üç. Sonra şase, şase, hop, poz yapıyorum.
Evet, biraz
Yani bir, iki, üç.
dikkat et düşme.
Koştum, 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 koştum.